İkinci Bölüm Isha Upanişad. Dünyadaki hayat ile ruh alemindeki hayat birbirine zıt şeyler değildir. Çalışma hayatı Tanrı bilgisine zıt bir yaşantı değildir. Aksine tutkusuz olarak yapılan her faaliyet bu bilgiye ulaşmak için bir vasıtadır. Diğer taraftan terk ve feragat, egodan, bencillikten terk ve feragat etmektir. Hayattan değil. Çalışmanın ve feragatın amacı, içteki atmanı ve dıştaki Tanrı'yı tanımak ve onların ayniyetini idrak etmektir. Atman, Tanrı'nın kendisidir ve Tanrı her şeydir. Gördüğümüz her şey Tanrı ile doludur. Görmediğimiz şeyler de Tanrı ile doludur. Var olan her şey Tanrı'nın tecellisidir. Her şey O'ndandır, ancak O daima aynıdır. Om. Huzur, huzur, huzur. Tanrı, evrende var olan her şeyin özündedir. Gerçek olan yalnız O'dur. Bundan dolayı boş görüntüleri bırakarak sadece O'na karşı sevgi duyun. Hiç kimsenin zenginliğine göz dikmeyin. Ancak dünyevi işlerini herhangi bir tutkusu olmadan yapan ve o işlerin sonunda meydana çıkacak sonuçlara karşı herhangi bir sevgi duymayan kişi yüz yıl yaşamaya layıktır. Güneşleri olmayan, karanlıklarla örtülü dünyalar vardır. Hayattayken gerçek benliğini yani Atman'ı tanımayan cahil kişiler, öldükten sonra bu dünyalara giderler. Atman tek bir varlıktır. Hareketsiz olduğu halde düşünceden daha süratli hareket eder. Duyular ona yetişemez. Hareketsiz olduğu halde süratle giden her şeyi geçer. Her şeye can veren soluğu üfleyen odur. Atman hareket etmez. Fakat cahil kişiler onun hareket ettiğini zannederler. Çok yakındır fakat cahil kişilerden çok uzaktır. Her şeyin hem içinde hem dışındadır. Kendisinde bütün varlıkları ve bütün varlıklarda da kendisini gören kişi hiç kimseden nefret etmez. Aydın bir ruh için her şey Atman'dır. Bu birliği her yerde gören bir insan için herhangi bir yanılgı veya herhangi bir ıstırap nasıl mevcut olabilir?
Atman her yerdedir. Kendisine hiçbir kötülüğün ulaşamadığı, etsiz, kemiksiz, bedensiz, saf, nurlu, kusur ve noksanlardan arık bir varlıktır. Gören, düşünen O'dur. Kendiliğinden mevcuttur. Var olan her şeyin ötesindedir. Başlangıçsız zamandan beri süregelen, bu evren düzenini yaratan O'dur. Kendilerini sadece dünya hayatına adamış olan kişiler, karanlıkta kalmaya mahkumdurlar. Sadece tefekkür hayatına dalmış kişiler de aynı durumdadır. Sadece dünya hayatı veya sadece tefekkür hayatı kişiyi birbirinden tamamıyla farklı sonuçlara ulaştırır. Bilge kişilerden biz böyle işittik. Hem dünya yaşantısını hem de ruhi hayatı bir arada sürdüren kişiler ise dünya hayatı ile ölümü yenerler, düşünce hayatı ile de ölümsüzlüğe ulaşırlar. Sadece tabiat bilgisine inanan kişilerle, sadece tabiat üstü bilgisine inanan kişiler de karanlıkta kalmaya mahkumdurlar. Bilge kişilerden biz böyle işittik. Hem tabiat bilgisine hem de tabiat üstü bilgisine sahip kişiler, tabiat bilgisiyle ölümü yenerler, tabiat üstü bilgisiyle de ölümsüzlüğe ulaşırlar. Ey güneş! Senin altın küren gerçeğin şehresini örtmekte. O gerçek isterse ihtişamını göstermek için seni ortadan kaldırır. Ey her şeyi aydınlatan güneş! Ey her şeyi besleyen, her şeyi gören ve kontrol eden, bütün yaratıklar için hayat kaynağı olan varlık! Işığını tut ki lütfun ile senin kutsal şeklini görebileyim. Çünkü o şeklin içindeki varlık benim. Ruhum her şeyin içindeki o ruha karışıp kaybolacak. Bedenim de kül olacak. Ey zihin! Tanrı'yı hatırla. Geçmişteki işlerini hatırla. Tanrı'yı hatırla. Geçmişte yaptıklarını hatırla. Ey kutsal ateş! Bizi refaha kavuştur. Sen bizim yaptığımız her şeyi bilirsin. Bizi günahın aldatıcı cazibesinden koru. Sana tekrar tekrar selam olsun. Üçüncü Bölüm. Kena Upanişad. Tabiata ve insana ait her faaliyetin ardındaki kudret, Tanrı'nın kudretidir. Bu gerçeği bilmek, ölümsüz olmaktır.
Sözüm, soluğum, gözlerim, kulaklarım ve bütün uzuvlarım sükûna kavuşsun. Bütün duyularım arınsın ve kuvvetlensin. Brahman kendini bana göstersin. Asla ne ben Brahman'ı ne de Brahman beni reddedebilir. Onunla ben ve benimle o daima beraber olalım. Upanişadların kutsal gerçeği daima Brahman'a bağlı olan ben kuluna görünsün. Om. Huzur, huzur, huzur. Zihin kimin emriyle düşünür? Bedeni yaşatan kimdir? Dili konuşturan kimdir? Şekil ve renkleri görebilmek için göze, sesleri duyabilmek için kulağa hükmeden onurlu varlık kimdir? Atman, kulağın kulağı, sözün sözü, aklın aklıdır. Gözün gözü, soluğun soluğu da odur. Bilge kişi bu hayatı terk ederken, Atman'ın zihin ve duyularla hüviyetlendirilmesini terk ederek, Atman'ın Brahman'la, yani kişinin gerçek benliğinin evrensel benlikle bir ve aynı varlık olduğunu idrak ederek ölümsüz olur. Göz onu göremez. Dil onu ifade edemez. Zihin onu kavrayamaz. Onu bu vasıtalarla ne öğrenebiliriz ne de öğretebiliriz. O bilinen ve bilinmeyen her şeyin ötesindedir. Bilge kişiden biz böyle işittik. Dil onu anlatamaz. Ancak dile konuşma yeteneğini veren odur. Göz onu göremez. Çünkü göze görme yeteneğini veren de odur. Kulağa işitme yeteneğini veren odur. Soluk da ancak onun sayesinde alınır. Tanrı'yı bu şekilde tanı. İnsan bedenindeki bütün organlara hassalarını veren Tanrı'dır. Onun varlığı olmasa organlar hiçbir fonksiyon gösteremez. Tanrı'nın gerçeğini bildiğini zannediyorsan, bil ki onu yeteri kadar tanımıyorsundur. Kendin ve diğer varlıklar içinde Tanrı olarak kabul ettiğin şey Tanrı değildir. Bu sebepten Tanrı gerçeğinin ne olduğunu öğrenmen gerekir. Ben kendim Tanrı'yı gereği gibi ne tanıdığımı ne de tanımadığımı söyleyebilirim. Tanrı'yı en iyi şekilde tanıyan kişi ancak bu cümlenin anlamını anlayan kimsedir. Tanrı'yı tanıdığını zanneden kişi yanılır. Çünkü Tanrı her türlü bilginin ötesindedir. Sadece bu gerçeği bilen kişi onu tanır.
Cahil kişiler onun bilinebileceğini zannederler. Her türlü faaliyetin ötesinde Tanrı'nın var olduğunu idrak eden kişi ölümsüzlüğe ulaşır. Kişi Tanrı bilgisi sayesinde kudret sahibi olur ve yine bu bilgi sayesinde ölümü yener. Tanrı'yı hayattayken idrak eden kişi kutsal bir kimsedir. Onu idrak eden kişi, hayattaki en büyük kaybından dahi herhangi bir üzüntü duymaz. Her varlığın içindeki Atman'ı, Tanrı Brahman'la bir ve aynı varlık olduğunu idrak eden bilge kişiler, bu hayatı terk ederlerken ölümsüz olurlar. Bir vakitler tanrılar şeytanlara karşı bir zafer kazandılar. Ve bu zaferi Tanrı Brahman'ın sayesinde kazandıkları halde aşırı derecede gurura kapılarak düşmanlarımızı biz yendik, o halde şan ve şeref bizimdir diye düşündüler. Tanrı Brahman onların bu kibirlerini görerek önlerine çıktı. Fakat tanrılar onu tanımadılar. Bütün tanrılar bir araya gelerek birbirlerine bu yabancı ruhun kim olduğunu sordular. Ve onun mahiyetini öğrenmesi için ateş tanrısına, Agni'ye başvurdular. Ateş tanrısı onların bu isteklerini kabul ederek bu yabancı ruha yaklaştı. Yabancı ruh ona sen kimsin dedi. Ben bütün varlıkların tanıdığı ateş tanrısıyım. Nasıl bir kudrete sahipsin? Ben yeryüzündeki her şeyi yakabilirim. Yabancı ruh onun önüne bir saman çöpü koyarak bunu yak dedi. Ateş tanrısı bütün kudretiyle saman çöpünün üzerine nüfuz etti. Fakat onu yakamadı ve korkuya kapılarak diğer tanrıların yanına kaçtı. Bu esrarengiz ruhun kim olduğunu anlayamadım. Bunun üzerine tanrılar bu görevi rüzgar tanrısına verdiler. Rüzgar tanrısı yabancı ruha yaklaştığı zaman ruh ona sen kimsin dedi. Ben herkesin tanıdığı rüzgar tanrısıyım. Nasıl bir kudrete sahipsin? Ben yeryüzündeki her şeyi uçurabilirim. Ruh onun önüne de bir saman çöpü koyarak bu çöpü uçur dedi. Rüzgar tanrısı bütün kudretiyle saman çöpünün üzerine tesir etti. Fakat onu kımıldatmayı dahi başaramaması üzerine korkuya kapılarak diğer tanrıların yanına kaçtı. Bu esrarengiz ruhun kim olduğunu ben de öğrenemedim, dedi. O zaman tanrılar bu işi kendilerinin başaramayacaklarını anlayarak en büyükleri gök tanrısına yani Indra'ya başvurdular.
Ey yüce varlık! Bu yabancı ruhun kim olduğunu biz öğrenemedik. Bu işi ancak sen başarırsın dediler. Gök tanrısı pekala diyerek karanlığı yabancı ruhun yanına götürdü. Lakin yabancı ruh ortadan kayboldu ve onun bulunduğu yerde güzellikte eşi bulunmayan hikmet tanrısı Uma belirdi. Gök tanrısı, bize görünen bu yabancı ruh kimdi diye sordu. Bu yabancı ruh Tanrı Brahman'dı. Sizler sahip olduğunuz şan ve şerefi kendi kendinize değil, onun sayesinde kazandınız. Bundan sonradır ki gök tanrısı, rüzgar tanrısı ve ateş tanrısı kendilerine görünen bu yabancı ruhun Tanrı Brahman olduğunu anlamaya başladılar. Bu üç tanrı, Brahman'ın yanına yaklaştıklarından dolayı onu diğer tanrılardan daha önce tanıdılar ve bu nedenle öteki tanrılardan daha üstün oldular. Gök tanrısı Brahman'a en fazla yaklaşan tanrı olduğu için ve onu en önce tanıyan olduğu için diğer bütün tanrılardan en yüksek olanıdır. Bu hikayede verilen ders şudur. Bir şimşeğin ani parıltısında olsun veya gözlerin parıltısında olsun, görülen her kudret Tanrı'nın kudretidir. Zihnin düşünme, hatırlama ve arzu etme kudreti de Tanrı'nın kudretidir. Bundan dolayı kişi gece gündüz Tanrı'yı düşünmelidir. Tanrı her varlığın içindeki iyiliktir, faydadır. Tanrı'yı bu şekilde düşün. Böyle bir insan, diğer bütün varlıkların saygı gösterdiği bir kimse olur. Bir talebe: Efendim, bana Tanrı bilgisini daha fazla öğret. Öğretici, sana gizli bilgiyi öğrettim. Tanrı bilgisinin kökü, sadelik, kendini kontrol ve her işin tutkusuz olarak yapılmasıdır. Kutsal Vedalar bu bilginin dallarıdır. Gerçek ise onun ruhudur. Om. Huzur, huzur, huzur.